Okan, Adnan. Gelin bakayım buraya. Bir de Yasin gelsin.
İsim ne abi, isim?
Alkış, hepsi de alkış hem de.
Biz bunun cezasını çektik. O konuda biz sizi gönlümüzün misafiri olarak burada beklemek istiyoruz abi.
Ya bir şey yok. Beni aday olarak gösterin.
Burada durun, bize fikir verin abi.
Ben istemiyorum.
O kadar bitti.
Üyelerden Sayın
Abi biz size burada saygı duyuyoruz.
Atilla Bey.
Yani konuşacak bir şey var mı Ercan abi? Yanlış bir şey mi var?
Niye olayım ben? Niye yarışmayayım? Niye taraf olayım ben ya? Ben bölge birliği üstte değil mi?
Yani o zaman
E ben açmam ki. Ben açamam abi. Konferans başkanı açar.
Ama bak
Aydın Bey, bölge birliği başkanı falan açmaz kongreyi. Bunlar
Kongrede yeterli çoğunluk sağlanmıştır ama bir iki laf söylemek istiyorum. Üzgünüm. Gerçekten. Hayır bir dakika. Bir dakika. Hayır bir dakika. Hayır.
Bartın, Zonguldak ilimize, tüm Türkiye'mize hayırlara vesile olması dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kongreyi açıyorum.
Fazla üzüm vermeyin. Fazla şey vermeyin. Limana fazla şey veren olmaz. Fazla yüklenmeyin.
Bu şey yapalım. Yönetim.
Hükümet komiserinin verdiği talimata göre biz şu anda bunu yapıyoruz. Turan Sağ.
Turan Sağ. Burada mı?
Ramazan Çakır.
Ramazan Çakır.
Burada.
Kaç imza var? Arkadaşlar verdiğim imza kaç kişilik? iki yüz altmış, bak bir saniye arkadaşlar lütfen. Az dinleyin. Kolay söyleyeceğim. iki yüz altmış tane imza var. Arkadaşlar iki yüz altmış imzanın genel kurula katılana bakıyorum. üç yüz altmış kişi. iki yüz altmışı imza vermiş. Peki iki yüz altmış kişinin iki yüz altmış da genel kurulda mı? Nerede biliyorsunuz?
Gelebilir Gündemde seçim maddesi olmadığı için verdiğimiz imzalar seçim yapılmasını istiyoruz diye. Başka anlamayan var mı bunu? İmza verenler gündeme seçim maddesi ilave istiyor. Ayrı ayrı ibrası. Bunlar kabul edildiğine göre yönetim ve denetimin ayrı ayrı ibraya açıyorum. Kabul edenler,
Söz hakkı istiyorum.
etmeyenler
Söz hakkı istiyorum.
oy birliğiyle edilmiştir.
İçin divana verilen önergedeki imzası bulunan arkadaşların kimlik kontrolü beyan edilerek yapılan sayımda söz bir Allah bir yüz yirmi üç kişidir.
Allah rızası için. Dada gitme dada. Ya oylama oylama boş ver. Baba atlamazsak düşüyorlar bak. altmış ay bak. Bak abi at, atlamazsak düşüyorlar. Bak ibra edilmezlerse düşüyorlar. Bunu kimse bilmiyor da. İbra edilmeyen bir yönetim kurulu iptal oldu. İptal. Tamam mı?
Siz şimdi itiraz mı edeceksiniz bu olaya?
İtiraz edeceğiz.
Bu konu hakkında sizden bir biraz bilgi alabilir miyiz?
Bu konu hakkında zaten e, imza veren arkadaşlarımızın bir kısmını bir kısmını zaten atlamayla şey ettiler. Bıktırma yoluyla kaçtı insanlar.
Uzun süre beklettiler, daha sonra...
Tabii her zaman yaptıkları politika yaptılar. Her zamanki politika. Bıldı, e, bıktırma politikası.
Yani siz seçim olmasını istiyorsunuz değil mi?
Tabii canım, seçim olsun. Onun da bilincindeydiler. Kaybedeceklerini anladığı için şey yapıyor. Baba şimdi şey yapacağız.
Sonuçlarını sizin tescil ve ilanı ile hüküm ifade edeceğinden yeni ana sözleşme hükümlerinin bu tarihten itibaren yapılan organ seçimlerinden sonra geçerli olacağı
Yok. Ben, ben, ben bu genel kuruldan bir de İbrahim arkadaşımızı alkışlıyorum arkadaşlar. Bir de onu alkışlıyorum. Alkışlıyorum. Şimdi abi
Anlatıyorum. Bakın arkadaşlar, bizim bir makam arabamız, aracımız vardı. altmış yedi E U sıfır sıfır bir. Biz kooperatif kapalıydı. Araca binmiyorduk. Araç durduğu müddetçe de değer kaybediyordu. Kesinlikle de binmedik. Dedik ki bu aracı satalım. İki kişiyi emekli edelim dedik. Arayı, ara, aracı sattık. İki kişiyi emekli ettik. Bir kişiye paramız yetmedi. Banka Ankara'yı aradı. bir milyar dokuz yüz seksen milyonu alıp da arkadaşlarımızı huzurlu şekilde emekli ettik. Başka bir şey yapmadık.
on üçüncü madde dile getirmeyenler, ben bu kongrenin Zonguldak Esnaf ve Sanatkarına, Bartın Zonguldak Karabük'ümüze, tüm Türkiye'mize hayırlı vesile olması için arkadaşlarıma ve Kanarya İbrahim arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu sefer iyi geçti. Ee, her ne kadar da a, şeyler olduysa ama gene gayet güzeldi. Duyarlı insanlar e, gerekli duyarlılığı gösterdi. Kendilerine teşekkür ederim. E, bundan sonra daha iyi olacağına inanıyorum bu taksitlendirmeden sonra. İnşallah daha güzel olur. Ben de daha iyi olması için elimden gelen her türlü fedakarlığı yapacağıma söz veriyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Bütün üyelerime teşekkür ederim. Kimseye kırgın ve dargın değilimdir. Bu seçimdir olur, her şey olur. Ama gene biz esnafız, dostuz, arkadaşız, kardeşiz. Onun için yine beraber olacağız. Yine birbirimizin işini halledeceğiz. Teşekkürler. Çok teşekkür ederiz.
Başkanım bu şey altmış ay değil mi?
altmış ay, evet.
altmış ay ücret hali.
Hı. Biz onu daha detaylı e, faiz falan indireceğiz.
Faizler mi?
İn, ha.
Toplam toplam mal. Toplam borç.
Tom altmış ay. Tamam mı?
Yok, toplam borç değil mi? Top, toplam borcu altmış aya onun faizi
Tabii toplam borcu. Tabii böleceğiz. Hı hı. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
faizi nasıl?
Faizi aya düşük faiz.